Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümünde beraberiz. Bu bölümde 16-22 Aralık tarihleri arasını konuşuyoruz. Göstergeler burç değiştiriyor. Pazar günü Güneş Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Cuma günü ise Venüs'ün Kova Burcu geçişi var. Sizler açısından açıkçası bu Kova Burcu geçişi birazcık daha dikkat çekici. Çünkü sabit burçlarda olacak ve burada bir gerilimli bir açısı da var pazar günü. O yüzden biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi pazartesi aslında destekleyici, salı çarşamba birazcık daha sakin bir gün. Pazartesi gününün tek riski Mars'ta olacak bir kare açısı var ayın. 17 derecelerde, 15 derecelerde sabit burçlarda göstergeleriniz varsa bu tarih aralığı sizin için biraz gergin olabilir. Özellikle bedeninizle fiziksel olarak kendinizi zorlamaya, sırt ve kalp bölgelerine biraz dikkat etmenizde fayda var. Bununla beraber salı çarşamba artık odak noktanız yavaş yavaş finansal konulara kaymaya başlıyor. Daha parayla ilgili konular ön planda. Cuma günü Venüs Kova burcuna geçiş yapacak ve 13 Ocak'a kadar burada. İkili ilişkiler, ortaklıklar anlamında aslında daha uyumlu bir enerji var. Birazcık daha belki birlikte eşinizle birlikte sosyalleşmek, onunla beraber bazı organizasyonlara katılmak durumunda kalabilirsiniz. Daha keyifli bir süreç olacaktır. Ama tabii ki gene de pazar günkü bir zorlayıcı enerjisi var. Buraya dikkat etmek lazım. Pazar günü aynı zamanda Güneş Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Ve açıkçası odak noktanız sağlık, iş hayatı, çalışma arkadaşları, birazcık daha ofisinizle ilgili konular, günlük rutininiz, işte ödenmesi gereken faturalar vesaireler gibi konulara kayıyor ve 20 Ocak tarihine kadar da odak noktanız burası olacak. Pazar günkü riskli enerji Venüs'ün Uranüs'te kare açısı. Bu böyle ilişkileri kopartabilen bir enerji açıkçası. Aynı zamanda tabii ki artık yeni ayın balzamik fazına geçtiğimiz için de burası böyle bir kapanan enerji kısmında. O yüzden de buradaki birazcık daha ilişkilerle ilgili biraz böyle işi bitirme noktasına getirebilir bazı ilişkileri. O yüzden de her şeyden önce 0 ile 5 derece arasında sabit burçlarda göstergeleriniz var mı? Bunu kontrol edin. Burada eğer sert açılar alabilecek göstergeler varsa bu göstergelerin anlamlarını iyi incelemek gerekiyor. Sizin için neyi temsil ettiğini, haritanızda o göstergenin neyi ifade ettiğini bilmek lazım. Bunları yorumlarken birazcık daha bu süreci nasıl sağlıklı gözleyebiliriz diye bakmak lazım. Venüs-Uranüs kare açıları birazcık daha belki daha özgür hareket etmek, daha bireysel hareket etmekle ilgili kullanılabilir. Belki bu noktada daha kendi başınıza hareket edebileceğiniz bir sosyal hayat içerisinde o gerilimi atabilirsiniz. Bunu birazcık daha en azından bu süreci sağlıklı atlatmak için faydalı olabilir. Belki biraz uzaklaşmak iyi gelebilir bu anlamda. Bunun haricinde genel olarak aslında Venüs'ün kova geçişi sizler açısından çok zorlayıcı değil. Aksine oradaki uyumu ve dengeyi sağlamanıza destek olacaktır.
Bunun haricinde neler var? Astrokronos'ta iki eğitime başlıyoruz. Bir tanesi astroloji ile futbol tahminleri üzerine. Bu konuda çok soru geliyordu. Bu yüzden de böyle bir eğitime başlama kararı aldım. Bununla birlikte bir tane de horary astroloji eğitimi başlayacak. Her ikisi de Şubat ayında başlayacak. Aynı zamanda hem online horary eğitimi hem de İzmir'de yüz yüze olabilir. Ön kayıtları şu an için açıyorum. Linktree üzerinden ön kayıt formlarına ulaşabilirsiniz. Bununla birlikte aylık astroloji buluşmaları gerçekleştireceğiz. Önümüzde bir tane güneş tutulması ve bir de ay tutulması var. Bunların bireysel haritalarınız üzerinden nasıl etki edebileceğini katılımcıların haritaları üzerinden yorumlayacağımız bir online seminer olacak. Tüm linkleri podcast üzerinden erişebilirsiniz bilgilendirme kısmından. Sizler açısından keyifli bir hafta olmasını diliyorum. Pazartesi günü, bir sonraki pazartesi daha olumlu enerjiler var. O yüzden pazar gününün gerginliğini pazartesi atabilirsiniz. Önümüzde daha uygun, daha güzel bir süreç yaşanacaktır. Keyifli bir hafta olmasını dilerim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.